Merhaba, bugün ailenizle birlikte izleyebileceğiniz 10 film önerisinde bulunacağım. Aile bireyleriniz arasında yaşı küçük veya çok büyükleriniz var ve siz izleyecek film mi bulamıyorsunuz? Genelde ailemiz ile film ararken müstehcen sahneleri olmayan veya çok kanlı bıçaklı filmlerden uzak dururuz. Bu liste tam size göre. O zaman listemize bakalım. Bütün dünyanın da beğendiği o film. Enes Batur, gerçek kahraman. Tabii ki şaka yapıyorum. Neyse, gerçek listemize geçelim. 10. sırada Aykut Enişte var. 2019'da vizyona giren, yönetmenliğini Onur Bilgetay'ın yaptığı, senaristleri Cem Gelinoğlu ve Giray Altınok'un yazdığı bir komedi aile filmidir. Hikayeye kısaca değinecek olursak, nişanlısı Nurhan ile evlilik hayali kuran ve sayılı günlerin geçmesini bekleyen Aykut, büyük bir aile kurma hayali içerisinde yaşayan bir adam. Aykut düğününe bir hafta kala dükkanında talihsiz bir olay yaşıyor. Hırsıza bütün mal varlığını kaptırıyor. Dünyaları başına yıkılan Aykut ne yapacağını bilmiyor ve sigortadan destek istiyor. Sigorta dükkanı kontrol etmek için gelince Aykut'un kendi hataları yüzünden hırsızlığın yaşandığını anlıyor ve yardımcı olamayacağını söylüyor. Film hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla anlatıp büyüsünü bozmak istemiyorum. 9. sırada Dangal. Bir Aamir Khan yapımı Hint filmidir. Başta söylemeliyim ki bu gerçek bir hikaye ve film süresi uzundur. Fakat film sizi sıkmıyor ve bazı gerçeklerle yüzleştiriyor. Güreşçi bir babanın hikayesini anlatan film, erkek çocuğu hayaliyle yıllarca yanıp tutuşsa da 3 kız çocuğuna sahip oluyor ve hayali olan güreşi çocuklarına yaptıramayacak olması onu çok büyük bir hayal kırıklığına uğratıyor. Hindistan'da kızlar ergenlik dönemine gelince maalesef bir eşya gibi satılıyor. Fikirleri, düşünceleri sorulmuyor, evlendiriliyor. Bu tarz göndermeleri bolca gördüğümüz filmde ön yargıları yıkan Mahavir yani baba devrim niteliğinde karar alarak kızları güreşe hazırlıyor. Mahalle tarafından dışlanan baba ve kızlara kimse inanmasa da mutlak mutlu son gerçekleşiyor. Film hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla anlatıp tadınızı kaçırmak istemiyorum. 8. sırada Kediler ve Köpekler var.
Yakalıyor. Bak bak bak, yakalayacağım şimdi bak.
Kutsal Şivava adına. Bu nasıl olabilir?
Bir kaza oldu ve aradan sıyrıldı.
Bir profesyonel göndereceğimizi söylemiştiniz. Peki kim geldi? Bir yavru köpek.
2001 yapımı çok eski bir film olsa da günümüzde bu sıcaklıkta bir film izlemek zor olsa gerek. Konuya biraz değinecek olursak kediler ve köpekler arasında çok gizli ve high-tech casusluk savaşlarına matrak bir bakış açısı getirilmiş. Bu iki hayvan cinsinin birbirlerine karşı negatif duyguları uzun zamandır bastırılmış ve topyekün savaş gerçekleşmemiştir. Yani toplumun bildiği kediler ve köpekler birbirine düşmandır düşüncesini yıkan bir film. Fakat filmde kedilerimiz ve köpeklerimiz spoiler sebeplerden dolayı tekrar uzlaşmayı bozunca James Bond tadında bir film izliyoruz. Filmin dublajını Hülya Avşar ve Ali Poyrazoğlu gibi isimler seslendiriyor. Dublaj izlemenizi öneririm. Film hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Beğeneceğinizi düşünüyorum. 7. film Moana. Antik Polinezya'da bir kabile şefinin cesur kızıdır. Babası gibi güçlü ve korkusuz olan Moana doğanın içinde büyümüştür. Ancak kabile adına yolunda gitmeyen işler var. Yarı tanrı Maui tarafından yapılan bir lanet kabileyi sefilliğe ve bereketlerinin tükenmesine neden oluyor. Moana bu laneti öğrenince yarı tanrı ile yüzleşmek için Güney Pasifik'te yola çıkıyor ve bu filmde bu macerayı izliyoruz. Çok sıcak ve samimi bir film Moana'yı beğeneceğinizi düşünüyorum.
İyi seyirler. 6. sırada Toystory var. Bu filmi bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Bilmeyenler için Andy oyuncak koleksiyonu yapmayı seven ve oyuncaklarına çok değer veren bir çocuktur. Fakat Andy'nin bilmediği Cowboy Woody'nin önderliğinde oyuncakların hayata geldiği yani canlandığıdır. Andy yeni bir yaş gününde son model bir hediye alınca eski oyuncaklarıyla oynamayı bırakıyor ve buna üzülen eski oyuncaklar yeni oyuncak ile sorun yaşıyor. Maceramız bu konu üzerinde ilerliyor. Tam bir aile ve çocuk filmi diyebiliriz. Film hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İyi seyirler. 5. filmimiz Örümcek Adam Evreninde.
Sizin evrende bir tane örümcek adam var. Benim adım Miles Morales.
Merhaba evlat.
Dünyayı kurtarmaya çalışan Brooklynli genç Miles Morales hikayesini konu ele alıyor. Polis memuru bir baba ve kendisini işe adamış bir annenin çocuğu olan Miles, yeni okuluna uyum sağlamakta zorlanıyor. Okula gitmeyi çok sevmeyen Miles, amcasıyla vakit geçirmeyi, grafiti yapmayı çok seviyor. Hayatında bu sorunlarla mücadele etmeye çalışırken radyoaktif bir örümcek tarafından ısırılmasıyla bambaşka bir dünyaya giriş yapıyor. Çok tanıdığımız ve çok sevdiğimiz bir evrene giriş yapıyor. O artık süper yetenekleri olan bir çocuk. Ailecek ve çocuğunuzla izlerken çok keyif alacağınız Örümcek Adam Evreninde filmini çok beğeneceksiniz. Dördüncü film Evde Tek Başına. Başrolümüz Kevin, ailesinin Fransa'ya giderken onu evde unutması ve ailesinin evinde yalnız kalmasını konu ele alıyor. Bir gün iki hırsız kimsenin olmadığını düşündükleri evi soymak için harekete geçiyorlar. Fakat unuttukları bir şey Kevin'in zekası. 90'ların popüler filmi, hala oturup çocuklarınızla izlenebilecek bir film. 90'larda yaşayıp bu filmle büyümemiş bir çocuk tanımıyorum. Ailenizle birlikte oturup izleyebileceğiniz bir film. İyi seyirler. Üçüncü film Aslan Kral. Yavru bir aslan olan Simba'nın macerasını anlatan filmde ormanların kralı olan babası Mufasa'ya hayran olan Simba, sinsi amcası Scar'ın hain planlarından haberi yoktur. Kral olmak için düşmanla işbirliği yapan Scar, yani amcası, kardeşi Mufasa'yı öldürdükten sonra suçu Simba'ya atıyor ve Simba sürgün ediliyor. Hikayesi kısaca böyle. Çok acımasız bir durum. Ailenizle oturup çocuklarınızla çok keyif alacağını düşündüğüm Aslan Kral kesinlikle izlenilmesi gereken bir film. İyi seyirler. İkinci sırada Buz Devri var. Birçoğumuzun bildiği, bilmeyenlerin kesinlikle izlemesi gerektiğini düşündüğüm Buz Devri filmini size saatlerce anlatabilirim. Fakat spoiler vermiş olurum ve bana kızabilirsiniz. Biraz hikayeden bahsetmem gerekirse, buzul çağının dünyaya hüküm sürdüğü bir zamanda bu ıssız ve korkunç dünyada bir başlarına kalan hayvanları anlatan bir film aslında. Bir şekilde hayatta kalmanın yollarını arayan uzun tüylü dev bir mamut, karizmatik, çok güçlü bir kaplan ve muzur mu muzur ekibin başına sürekli işler açan bir miskin hayvanı. Yani tembel hayvan diye de geçer. Ekibimiz böyle oluşuyor ve yolculuk esnasında küçük bir bebek bulup onu insanlara, belki de ailesine ulaştırmaya çalışıyorlar. Filmin senaryosu bu konu üzerinde ilerliyor. Ne kadar manidar ve ne kadar anlamlı bir hikaye aslında. Buz Devri'ni izlerken kesinlikle çok güleceksiniz, çok eğleneceksiniz. Çok samimi bir film. Daha fazla anlatıp spoiler vermek istemiyorum. Ailenizle birlikte rahatlıkla izleyebilirsiniz. Buz Devri kesinlikle izlenilmesi gereken bir film.
İyi seyirler. Ve birinci filmimiz Harry Potter. Küçük yaşlarımda annemle sinemada izlediğim bir film. Annemle gittiğim ilk sinema filmi. O dünyaya annemle birlikte girdiğim Harry Potter. Oturup size Harry Potter konusunu anlatmaktan ziyade neden mi Harry Potter? İşte bundan bahsetmem gerekirken bu filme ön yargıları olan ya da hiç izlememiş ailesi ve çocuğuyla birlikte bu filmi izlemeyi düşünenler için hikayeden bahsetmek istiyorum. Ebeveynlerinin ölümü sonrası teyzesinin yanında büyüyen Harry, teyzesi tarafından çok kötü şartlarda yetiştirilip 3. sınıf bir muamele görüyor. Ancak 11 yaşına geldiği zaman işler onun bile tahmin edemeyeceği bir boyuta taşınıyor. Harry 11. yaş gününde Hagrid tarafından Hogwarts Büyücülük Okulu'na davet ediliyor. İlk duyduğunda buna inanmayan Harry, ailesinin büyücü olduğunu teyzesinin ağzından duyunca şaşkınlıkla inanıyor. Harry Hogwarts'a gitmeden önce Hagrid'le okul alışverişi yapıyor. Hagrid bir süre sonra onu okula gizli bir yoldan giden trenin istasyonuna bırakıyor. Bir şekilde trenin yolunu bulan Harry, Hogwarts'a giden trende ilerlerken hayatını şekillendirecek en önemli arkadaşlarıyla tanışıyor. Ron ve Hermione. Harry bu okulda ailesinin intikamını ararken karşılaştığı çeşitli maceraları, hikayeleri bize sunuyor. İzlerken dünyasına kapılacağınız bu filmi beğeneceğinizi düşünüyorum. İyi seyirler. Eğer içeriği beğendiyseniz abone olup beğenme butonuna basarsanız çok teşekkür ederim. İyi seyirler.